Mustafa Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için. İnci Sigorta'nın genel hizmetlerini konuşmadan önce çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Mustafa Ömer Kıyar kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Mustafa Ömer Kıyar, yirmi sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen beş Dinar doğumlu. İki öğretmenin en büyük oğlu olarak dünyaya gelmiş.
Evet.
E, lise ve orta öğretim hayatını e, Turgutlu'da, Manisa'nın Turgutlu ilçesinde tamamlayıp e, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'de e, üniversite tahsilini tamamladıktan sonra yaklaşık yedi yıl e, İstanbul'da e, bir iş tecrübemiz e, oldu. Bu iş tecrübemin son iki yılında e, sigorta sektörüne atıldık Zürih Sigorta'yla.
Evet.
E, Zürih Sigorta deneyimimizden sonra işte her Türk erkeğinin <laughs> kaderi askerlik, askerlikten döndükten sonra İş Bankası bünyesinde Anadolu Sigorta e, ya bir giriş yaptık.
Hı hı.
Anadolu Sigorta'da yaklaşık beş yıl çalıştım. E, iki bin on yedi başından beri de kendi işimizi yapıyoruz.
Gayet güzel.
E, İnci Sigorta bünyesinde.
Bu franchise bir isim.
Tabii İnci Sigorta aslında büyük bir e, sigorta aracılık hizmetleri.
Bir şirketler grubu.
E, bir şirketler grubunun sigorta aracılık hizmetleri. Biz bunların aynen biz bunların e, İnci Sigorta aracılık hizmetlerinin Turgutlu ve Akhisar şubelerini yönetmekle mükellefiz.
Sadece o bölümüne bakıyorsunuz. Uzman bir kadronuz var. Kaç kişiyiz?
Tabii ya iki Akhisar, iki Turgutlu olmak üzere şu an yaklaşık dört kişiyiz.
Dört kişi. Peki. Ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize ve İnci Sigorta Acenteliğin hizmetlerinden faydalanmış bölge insanına, müşteri portföyünüze bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Biz iki bin on sekiz başından beri Turgutlu'dayız. iki bin on yedi yılı başından beri de Akhisar'dayız. Gerçekten çok yoğun bir ilgi ve rağbetle karşılaştık.
Evet.
Ee, bu da bizim insanlara doğru ürünü doğru bir şekilde güler bir e, yüzle e, vermemizden kaynaklı olduğunu her zaman e, kendi aramızda konuşuyor ve değerlendiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun artarak devam edeceğini umuyoruz. E, bize güvenen, bizim yanımızda olan ve yıllarca bir şekilde e, aynı bünyede e, bizimle beraber aynı yolda risklerini paylaşacak müşterilerimize buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Peki.
Biz onların en kötü olduğu anda her zaman yanındayız. İnci varsa risk yoktur.
Gayet güzel, güzel sloganınızı da almış olduk. Ben size ve tüm ekibinize başarılar diliyorum. İki bölgedesiniz ama inşallah bu daha da büyüyecek bu ağınız.
İnşallah.
Farklı bölgelere de geçeceksiniz. Bundan sonraki yeni çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Ülkemize kattığınız ve bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.